Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekim. Yine değişik bir yere geldim. Oo, sesler gelmeye başlıyor içeride. Hayatlar girmek yasaktır diyor. Yani ben daha demin sesler duydum, dedim burada birileri olabilir. Hayır, bir dakika, kapı oynuyor. Oo! Abi bir şeyler oluyor. Abi bismillah. Abi Allahu Ekber, Allahu Ekber. Of of, anam anam. Anam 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 anam. Geliyorum geliyorum. Oh. Oh. Of. Oh. Birisi çağırdı sandım ya. Of, sanki birileri var zaten. Of. Oh. Of vallahi. Anam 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 anam. İki taraftan da geliyorlar. Korkuyorum. Bir şeyler oluyordu. Oh, oh, oh. İçeriye girmeye çok korkuyorum. Buraya girmeyeceğim. Oh! Girmeyeceğim buraya. Buraya. Oo arkadaş. Bir şeyler oluyor burada. Oh. Oh. Aa, bir şeyler yok. Oh. Ah. Sasi. Cesareti olan buraya girsin. <laughs> Of. Of. Aman. Of anam anam. Of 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 of. Anam. Arkadaşlar. Sesler geliyor hala. Ben kaçıyoruz. Kaçıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum. Kaçıyorum.